Kadınca T V'de bu bölümdeki konuğumuz sağlık yönetimi uzmanı Tuğba Gönlüm. Hoş geldiniz Tuğba Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Cıvıl cıvıl çok hoş gözüküyorsunuz.
<laughs> Çok mersi.
İçimizi açtınız. Bütünsel estetik anlayışı nedir? Ne anlamalıyız?
Şöyle, e, bütünsel estetik anlayışını biz fonksiyonel tıpla destekliyoruz. Yani fonksiyonel tıp nedir? E, sadece kronik veya komplike hastaların değil, aynı zamanda sağlıklı kişilerin de e, daha sağlıklı hale gelmelerini e, sağladığımız e, bir yaklaşım açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda e, kişiyi doğru anlamak, doğru ölçümlendirmek tabii ki önemli.
Hı hı. Yani aslında işte e, medikal estetikler, cihazlar falan filan derken bir bütün hani diyet, beslenme, spor her şeyi mi içine alıyor gibi düşünmeliyiz?
Tabii tabii aynen. Yani şöyle, e, öncelikle kişiyi doğru anlamak lazım.
Hı hı.
Ölçümlendirme ve değerlendirme bu anlamda önemli. E, kişiyi doğru analiz edersek eğer, yani konsültasyonu doğru yaptığımız takdirde e, ölçümleme sonrasında e, kişiye uygun e, hazırlamış olduğumuz bir tedavi protokol, evet aynen, e, desteklediğimiz bir yaklaşım açıkçası.
Hı hı. Programlı. Hı hı.
Tabii ki bu durumda e, kişinin özel testleri alınarak tabii ki biz bunu ölçümlüyoruz.
Hı hı. Şimdi, şimdi onu soracaktım. Ben size geldim ve dedim ki hani ben bir bütünsel estetik danışmanlığı almak istiyorum. Beni nasıl yönlendiriyorsunuz? Bütün süreç nasıl başlıyor?
Ee, öncelikle ilk aşamamız ölçümleme, analiz.
Hı hı.
Yani konsültasyon formunuz var.
Hı hı.
Ee, bu konsültasyon, konsültasyon formu içerisinde e, sizin A'dan Z'ye işte e, sporla ilişkiniz, beslenme ilişkisi, stres durumunuz, spor aktiviteleriniz vesaire vesaire gibi gibi faktörler.
Hı hı.
Bunların hepsini ölçümleyip değerlendirdikten sonra e, e, bazı, aynen bravo, yapmış olduğumuz bazı testler sonucunda e, ileri düzey, e, ileri düzey laboratuvar gibi kan tahlilleri e, ve ileri düzey laboratuvarlarda değerlendirdikten sonra e, sizin yol haritanızı belirliyoruz.
Bazı tahliller de. Hı hı. Bunlar böyle kan, idrar tahlili falan gibi şeyler. Hı hı.
Buna bağlı olarak da e, işte beslenme alışkan, alışkanlıklarınız, e, bunun dışında ruhsal, duygusal, çevresel faktörler, yani sizi gibi sizi etkileyen durumlar e, neler?
Hı hı. Onlar da. Hı hı. Stres faktörü.
E, o konuda size destek vererek e, hem duygusal hem ruhsal hem de fiziksel bir e, gibi.
E, danışmanlık programı gibi düşünebiliriz aslında. Bir protokol hazırlıyoruz dediniz.
Evet.
Peki fonksiyonel tıpla nasıl bir ilişkisi var tam olarak?
E, fonksiyonel tıp, e, yani bütünsel estetik anlayışı ve fonksiyonel tıp aynı zamanda bir bütün.
Hı hı.
Yani kişinin, kişinin duygusal, ruhsal ve fiziksel durumu e, az önce de ifade ettiğim gibi hepsini ölçümleyip değerlendirdikten sonra e, yol haritamızı belirliyoruz.
Ve bu anlamda kişileri doğru yönlendirmek. Yani kişinin e, duygusal, e, ruhsal boşluğu vesaire gibi durumları söz konuysa zaten buna bağlı olarak e, yaşam kesinlikle.
Tabii. Bir sürü şey, yeme bozukluğu gelişiyor, birçok şey gel- gelişiyor değil mi? Aslında bir bütün olarak ele aldığımızı düşüneceğiz. Ee, peki gelelim şimdi son zamanların en trend konusuna: zayıflama cihazları, zayıflama teknikleri ve tedavileri. Neler var şu an?
Şöyle, e, zayıflama tedavileri özellikle şu son iki yılda çok fazla talep almış olduğumuz bir e, alan.
Hı hı.
E, kişilerde ciddi anlamda bu pandemi sonrasında da yeme içme alışkanlıklarına ciddi anlamda bir değişiklik, işte e, sürekli bir yerlere yetişememe psikolojisi.
Doğru.
Yani e, buna bağlı olarak da hareketsiz yaşam tabii ki bu da önemli.
Hı hı.
E, buna bağlı olarak da e, kişilerde otomatikman ya kilo ya işte selülit, iç yağlanma dediğimiz bölgesel yağlanma, e, bu gibi durumlar tabii ki şu anda e, ciddi bir ciddi bir e, sorun haline geldi.
Hı hı. Ya da bölgesel böyle yağlanma. Hı hı. Çok görülen şeyler. Hı hı.
E tabii kişiler bunu desteklemek için biz kişileri ne yapıyoruz? Son teknoloji cihazlarımızla e, belirli e, şeylerde, aralıklarla e, seanslar alıyoruz, seanslarını düzenliyoruz.
Hı hı. Peki var mıdır böyle favorim diyebileceğiniz ya da sizin danışanlarınızdan çok e, revaçta olan, çok beğenilen bir zayıflama tedavisi?
Şöyle birkaç tane farklı cihazımız var bizim ama bizim aynı zamanda hekimimiz de olduğu için e, biz bu um, uygulamayı aynı zamanda e, enjectable işlemle de destekliyoruz.
Hı hı.
Yani e, sadece bölgesel incelme cihazları tek başına yeterli olmuyor bu anlamda.
Ha. Hı hı.
Yani iç, yani tıbbi iç ve dış güzellik şeklinde, iç ve dış şeklinde.
Hı hı.
E, mezoterapi yöntemiyle özel e, enzimatik tedavilerimiz var.
Enjeksiyonlu yöntemler dediğimizde ne anlamı? Hı
Bu şekilde e, bu enzimatik tedavi yöntemleriyle e, dört altı seans öneriyoruz.
hı.
E, ve aynı zamanda bunu cihaz, kombin yapıyoruz.
Kombin
Aynen cihazlarla kombin yaparak ilerliyoruz.
kombin yapılıyor. Buna da karar verirken tamamen size gelen danışanın ihtiyacına göre, kişiye özel.
İhtiyacına göre. Tamamıyla kişiye özel.
Peki e, akne, skar ve lekeli cilt, özellikle güneş lekeleri son yıllarda hepimizin çok e, karşılaştığı bir e, problem. Bu tip ciltlerin tedavisinde neler uyguluyorsunuz?
Yani şöyle, e, leke tedavilerinde çok iyiyiz. Yani kişiye özel yine programlarımız.
Hı hı.
E, leke zaten e, aşırı güneş ışınlarına maruz kalma sonucunda e, cildin rengini veren melanin pigmentinin e, bozulmasından kaynaklanıyor.
Bozulmasıyla.
E, bu nedenle çok fazla güneşe maruz kalmamamız gerekiyor.
Hı hı.
E, aynı zamanda
Akne ve skar lekeleri de olabiliyor. Onlar da hani sıkılan akneler.
tabii tabii hasarlı ciltler içinde e, bunlar tabii ki işte lekeli, akne, hasar, yani şey hasar çok pardon, gözenekleri açık, işte nasıl söyleyeyim size?
Hı hı. Hı hı. Problematik ciltler diyebiliriz aslında.
Aynen aynen.
Hı hı.
Ee, onlara özel, bunlar tam tamamıyla kişiye özel, yani kullanmış olduğumuz serumlar, ürünler değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, buna yönelik de e, uygulamış olduğumuz yine e, özel mikro iğneleme sistemi ve dermabrazyon sistemi ile E, yine kişinin ihtiyacına göre yapılabiliyor.
Hı hı. Tedavi yapılıyor. Peki bunda da cihazlar var mı yine? Ürünler değişiyor e, probleme göre ama.
E, küçük mikro iğneleme sistemi ve birkaç farklı dermabrazyon cihazımız var.
Hı hı.
Onlarla baskılama tekniğiyle ve e, kişinin ihtiyacına göre kullanmış olduğumuz serumlarla e, cildin e, yapısına göre yenilenmesini sağlıyoruz.
Yenilenmesi sağlanıyor. Dermabrazyon dediğimizde ne anlamalıyız? Biraz cildi hafifçe kontrollü soyma gibi bir şey midir?
Aynen.
Ama mutlaka bir uzman eşliğinde yapılması gereken bir uygulama değil mi?
Baskılama. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Çünkü şimdi böyle çok e, siz de görüyorsunuzdur sosyal medyada işte böyle satış e, sitelerinde falan çok bir sürü cihaz görüyorum. Evde de uygulanacakmış gibi.
Yok, hayır.
Ama e, bu işler biraz öyle çok evde yapılacak gibi şeyler değil.
Kesinlikle evet. Uzman gerektiriyor.
Mutlaka.
Uzman eşliğinde, yani klinik ortamda ve hijyenik ortamda yapılmasını öneriyoruz.
Hijyenik ortamda yapılması
Çünkü diğer türlü e, komplikasyon veya enfeksiyonlar olabiliyor.
çok daha kötü olabilir. Peki medikal estetik gelelim. Hepimizin çok sevdiği, herkesin bayıldığı ufak dokunuşlar olarak adlandırdığımız estetik tipi. Medikal estetikte en çok neler istiyor? Kadınlar mı geliyor, erkekler mi geliyor?
E, şöyle hem kadınlar hem erkekler şu anda, e, erkeklerde de var yani talep ve erkeklerde daha fazla.
Hı hı.
Özellikle şu iki sene, son iki senede. E, sosyal medyanın etkisiyle aynı zamanda bu Zoom uygulamaları ve işte görüntülü aynen e, evden çalışma.
Sosyal medyanın da etkisiyle birlikte görüntülü iş, çalışmak. Evet, hepimizin benim yıllardır neler çektiğimi anlasınlar. Sürekli ekranın önünde olmak ne demek anlasınlar.
Çok zor, çok zor.
Şimdi herkes kafayı biraz kendiyle bozdu. Ne istiyorlar?
Yani şöyle e, cilt üzerine işte burun estetiği, ola estetik ameliyatlar ya da işte işte gençlik aşıları, botoks, dolgu, mezoterapi e, veya cilt soyma işlemleri, cilt yenileme gibi.
Hı hı. Hı hı. Dolgular. Hı hı. Hı hı. Peki ona nasıl karar veriyorsunuz? Danışan size geldiğinde, bu arada bu söylediğimiz şey aslında bütünsel estetiğin içinde medikal estetik de var değil mi?
Tabii.
Her şey tepeden tırnağa ele alındığı için.
Evet.
Siz bir danışan size geldiğinde genelde şöyle oluyor tahminen. İşte dudağımı büyütmek istiyorum, işte çenemi şöyle yapmak istiyorum. Doğrusuna onu nasıl ikna ediyorsunuz?
Şöyle oluyor genelde. Ee, ben hani dudak dolgusu yaptırmak istiyorum ama çok korkuyorum genelde almış o.
Hı. Genelde o, aynen.
Genelde çok korkuyorum. Ay hayatta yaptıramam.
Hı hı.
Ee, acaba nasıl olacak? Ben kesinlikle yaptırmam. Daha sonra e, ikna edip hani biraz yapsak, biraz baby, biraz natural, küçük bir dokunuş yaparsak güzel olacak dediğimiz zaman e, ikna olabiliyor ve sonra yapıyoruz. Daha sonra e, bir daha istiyor.
Bir daha istiyor.
Ay bir doz, ay acaba bir doz daha mı yapsak?
Aslında küçükten başlamakta fayda var değil mi?
Tabii, natural.
Yani ufak ufak başlayacağız. Ee, büyük başlayıp küçültmek çok zor ama küçük başlayınca onu büyütmesi çok daha kolay.
Evet.
Peki e, bir tane izleyici sorumuz var Tuğba Hanım size. Psikolojik travma yaşadığımda ya da dönemsel sorunlarımda vücudumda leke, beyazlama ve iltihap oluyor diyor. Bu Bu herhalde biraz tıbbi bir soru.
Hmm. Yani kişiye şöyle, o biraz medikal dermatolojiye giriyor ama e, şeyi anlayabiliyorum, e, sıkıntı, stres ve e, kişilerin ani yaşamış olduğu travmalar sonrasında ciltte e, hani kişiyi şu an görmedim ama sadece düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Cilde çok.
Hani ciltte vitiligo, işte sedef, egzama gibi deri hastalıkları olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunların e, çözümü e, şöyle, biz bunu şöyle destekliyoruz. Kamuflaj makyaj dediğimiz bir uygulama var.
Hı hı.
E, onu bizim Instagram sayfamızda e, izley- görebilirler.
Görebiliyorlar zaten.
Kamuflaj makyaj, yani bu kalıcı makyaj dediğimiz e, pigmentle e, o beyaz lekeleri derinin e, deriye uygun olacak tonda kamuflaj yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı. Tabii.
Kişinin bu şekilde e, hem kendini daha iyi hissetmiş, sosyal hayatını kolaylaştırıyoruz.
Sosyal hayatına da
Yani Instagram hesabımızda onun bir örneği var.
ona örneğine bakabilirler.
Mutlaka bakabilirler ona.
Ee, burada bir öncelikle tabii ki bir e, medikal tedavi, yani e, tıbbi tedavi yapılması gerekecek. Önce bir doktora, zaten sizin hekiminiz de var değil mi?
Tabii.
Ona bakıyor.
Hı hı. Dermatolojinin, evet. Yani medikal dermatolojinin uzmanlık alanı ama e, o stresten
Hı. O kamuflaj dediğimiz şeyde, e, şimdi sosyal medyadan da bakarlar, bu dertten muzdarip olan çok insan olduğu için soruyorum. Herhangi bir zararı var mı?
e, kullanılan pigmentin kalitesi önemli.
Hı.
Yani e, bizim kullanmış olduğumuz pigmentler, e, ciddi, yani şu an isim marka vesaire vermek istemiyorum.
Hı hı.
E, en iyi markalar, en iyi ürünlerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, cilt yapısına uygun, hani çok aşırı, bu master bir konu aslında, hani çok ciddi bir konu e, ve çok iyi bir uzmanımız var bunda, o tektir.
Evet. Bunu ayrıca da bir Hı hı.
E, onunla ilerliyoruz. Yani bu kamuf- kamuflaj, makyaj, hani her yerde yapıl- yapılacak ve e, aynen.
Onunla ilerleniyor. Yapılacak bir şey değil. Ben de ilk kez duydum. Ben de mutlaka bakacağım. Çok teşekkür ediyoruz Tuğba Hanım. İyi ki geldiniz. Çok keyifli bir sohbetti. Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.